Şimdi soruyu bir biz de çözmeye çalışalım. Arkadaşlar X artı Y'den X Y şeklinde bir oluşum var ve K C'ye dört demiş. Tepkimesi gerçekleştiğinde kapta sıfır virgül ikişer mol X ve Y, sıfır virgül dört molde X Y gazı var. Şimdi buna sıfır virgül iki, buraya da sıfır virgül iki, buna da sıfır virgül dört şeklinde söylüyoruz. Hepsinin aynı kapta olduğu için hacmini bir litre alalım. Ve bir yalancı Q değerini bakalım. X Y'nin derişimi bölü X'in derişimi ile Y'nin derişimi şeklinde yazıyoruz. Yani sıfır virgül dört bölü bir bölü sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki. Bununla bunu götürdüğümüzde iki. Bununla bunu sadeleştirirsek bir bölü sıfır birden on gelmiş oldu arkadaşlar. Peki bu onu bulduktan sonra ne oldu? Benim Q değerim büyük K C geldi. Yani sistem dengede midir? Hayır, sistem dengede değildir. Peki eğer sistem dengede değil ise tepkime hangi yönde değişim göstermelidir? Arkadaşlar tepkime bu değer büyük olduğu için tepkime üründen girene doğru gitmeli ki bu sayının küçülmesi gerekecektir. O yüzden girenlere doğru yol almalıdır. Denge konumunda olan tepkimesiyle ilgili yargılardan hangisi doğrudur diyor. Bakın birincisi ileri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına eşittir. Eğer dengedeyse evet R ileri eşit R geri şeklinde söyleyebiliriz. Peki ikinciye bakıyorum. N iki O dördün tamamı N. Bir kere bir maddenin tamamı diğerine dönüşmez arkadaşlar. Sisteme N O iki gazı eklenirse denge ürünler yönüne kayar. Sisteme N O iki gazı eklenirse arkadaşlar sistem girenler yönüne kayacaktır. Bu da yanlış. Cevabımız dediğiniz gibi yalnız bir, yani A şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Örnek ikiye bakıyoruz. iki tane X Y ikiden iki tane X Y ve Y iki şeklinde tepkimesi belli bir sıcaklıkta bir litrelik bir kapta bir virgül beş mol X Y iki, bir virgül beş mol X Y ve bir mol Y iki gazlarıyla dengededir. Şimdi şuraya yazalım bir daha. X Y iki, iki tane X Y artı Y iki. Peki şunun bir virgül beş, bunun bir virgül beş, bunun da bir olduğunu söylüyor ve bu şekilde dengedeyse hepsini bire bölüyorum. K C eşittir. Bakın X Y'nin karesi çarpı Y ikinin derişimi bölü X Y ikinin derişiminin karesi. O zaman bir virgül beşin karesi çarpı bir bölü bir virgül beşin karesi dedik. Bu zaten bunu götürdüğünde dengemiz bir gelmiş oldu. Kap hacmi sabit sıcaklıkta kaç litre çıkartılırsa dengedeki Y ikinin mol sayısı bir buçuk mol olur. Şimdi şöyle yapalım. Buranın bir buçuk mol olması için bakın buranın sıfır virgül beş artması lazım. O zaman bu sıfır virgül beş artarsa buranın bir artması lazım. Buranın da bir azalması lazım. bir çıktığımızda sıfır virgül beş kaldı. Burası da iki virgül beş olmuş oldu. Bize kap hacmini sorduğu için her birini bu sefer V'ye bölme işlemi yapıyorum. Şimdi bu bulacağım işlemi de yine K C'ye eşitleyeceğim. Yani bir eşittir iki virgül beş bölü V çarpı iki virgül beş bölü V yani X Y'nin karesi çarpı Y ikiyi yazıyorum bir virgül beş bölü V bölü sıfır virgül beş bölü V çarpı sıfır virgül beş bölü V diyorum. Çünkü bu sefer de X Y ikinin karesini almış olduk. Şu V şu V'yi, bu V bu V'yi götürmüş oldu. sıfır virgül beş ile bunu sadeleştirirsem beş, bu sıfır virgül beş ile bunu sadeleştirirsem bu da beş geldi. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı bir buçuk ne yapar? Arkadaşlar bir eşittir otuz yedi virgül beş bölü V'den V eşittir otuz yedi virgül beş şeklinde bulmuş oluruz. Belirli bir sıcaklıkta iki litrelik bir kapta sıfır virgül dört mol X iki, sıfır virgül dört mol Y iki ve bir virgül beş mol X Y gazları konuluyor. iki litrelik kapta bakın bunları koyduk. Bu gazlar arasında gerçekleşen bu tepkimeye ait denge sabiti dört olduğuna göre cevaplayınız diyor. Sistem dengede midir? Şimdi şöyle yazalım. X iki artı Y ikiden iki tane X Y. Bundan sıfır virgül dört, bundan sıfır virgül dört, bundan da bir virgül iki var. iki litrelik bir kap dediği için hepsini ikiye bölerek deniyorum. K C eşittir ikiye böldüğümde sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül altı bölü sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül ikiden bununla bu giderse üç, bununla bu giderse bu da üç. üç, üç ne yaptı arkadaşlar? dokuz gelmiş oldu. Ama bana denge sabitinin dört olduğunu söylüyor. Sistem dengede midir? Hayır.
Peki nasıl bir durum var? Şuradan ben aslında yalancı Q'yu buldum. Q büyük K C olduğu için sistemin ne yapması lazım? Bu tarafa, yani girenlere doğru yol alması gerekecektir. Dengede değil ise hangi yöne derişim göstererek sistem dengeye ulaşır? Girenlere doğru dönecektir. Dengede x iki, y iki ve x y'nin derişimlerini bulunuz. Şimdi tepkimeyi çevirdim. Buradan iki x azalırsa buradan x oluşur. Buradan da x oluşur dedim ve renk değişimi yaparak bir virgül iki eksi iki x, sıfır virgül dört artı x, sıfır virgül dört artı x diye de yazdık. Yine hacim değişmediği için hepsini şu şekilde ikiye böldüm ve yine K C'ye yani dörde eşitleyeceğim. dört eşittir. Bakın ilk önce şunu yazıyorum. bir virgül iki eksi iki x bölü ikinin karesi bölü sıfır virgül dört artı x bölü iki, iki tane olduğu için ve çarpım durumunda olduğu için bunları da kare diyorum. Her iki tarafı karekök içerisine alsam, bu iki ile bu ikiyi de kendi içerisinde götürsem iki eşittir bir virgül iki eksi iki x bölü sıfır virgül dört artı x dedim. İsterseniz şununla şurayı sadeleştirirsiniz, isterseniz hiç uğraşmayalım, çarpalım. sıfır virgül sekiz artı iki x eşittir bir virgül iki eksi iki x. Bakın iki x'i bu tarafa attım, dört x eşittir. Bunu diğer tarafa atıyorum sıfır virgül dörtten x eşittir sıfır virgül bir bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi her birini tek tek yazalım. Şimdi x ikiyi sorduğu için bakın sıfır virgül dört artı sıfır virgül bir, sıfır virgül beş bölü ikiden sıfır virgül yirmi beş. Y ikiyi sordu, o da aynı değerdir. X y'yi sorarsa bir virgül iki eksi iki x yani sıfır virgül ikiye çıktığında bir bölü ikiden sıfır virgül beşte bunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Sorunun çözümünü bu şekilde yapmış olduk. Şimdi şöyle bakalım. Örnek dörde bakıyoruz arkadaşlar. Kapalı kapta gerçekleşen, bakın A tane X'in B tane Y'ye dönüşmesi var. Kırmızı ve renksiz diye var. Denge tepkimesinin hacmi artırılırsa kapta renk açılıyor. Şimdi hacmim şu kadarken hacmi buraya çıkarttım. Hacim artıyorsa sayı ne olmalı? Sayının fazla olduğu yöne doğru gider. Renk açılıyorsa demek ki tepkime sağa doğru gidiyor. O zaman A küçüktür B'den derim. Sayının fazla olduğu yöne doğru gideceğim. Yani bir, iki ya da ikiye üç, dört gibi sayı olur. O yüzden birincisi Doğru gelmiş oldu arkadaşlar. İkinciye bakıyoruz. Ya da şuna bakalım. Sıcaklık artırılırsa renk koyulaşıyor. Yani sıcaklık arttığında renk renksizden kırmızıya doğru gidecek. Yani bu yöne gidiyor. Demek ki ısı burada. Yani bu bir egzotermik. Denge tepkimesi egzotermiktir. Evet, doğru. Ortama X gazı eklenirse. Şimdi ben ortama X ekledim. X'in derişimi ne oldu? Arttı. Sonra ne oldu? Tepkime sağa doğru gitti. Sağa doğru gittikçe renksize gidiyor ama başlangıçta eklediğim kırmızı ortamı iyice kızartmış oldu. Yani şu seviyenin daha üstünde kırmızı renk var. Evet, bu tepkime girenlere doğru, şey, ürüne doğru yol alacak. Yani ürün bu tarafa doğru gidecek. Bu X, şu da Y diyelim. Y'nin miktarı artarken X'in miktarı azalacak. Ancak başlangıçtan daha fazla X olduğu için ortam daha kırmızı görünecektir. Bundan dolayı da renk açılır dediği şey yanlış. Renk koyulaşmış olacak arkadaşlar. Bu yanlış gelmiş oldu. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki bak şu cümleye özellikle dikkat etmeni istiyorum. Simsiyah puntolarla, haykıran puntolarla yazıyor. Ne yazıyor? Nazım Hikmet diye. Sıcaklık artırılınca renk koyulaşıyor diyor. Şimdi bir taraf kırmızı, bir taraf renksiz. Burada renk koyulaşması hangi yöne doğru giderse olacaktır bak. Bu tepkimemiz var. Şimdi renk koyulaşması demek bir rengin renksizden ya da tepkimenin renksizden kırmızıya doğru gitmesi sonucunda meydana gelir. Koyulaşıyor. Peki bu sıcaklık arttığında nasıl olur da tepkime üründen girene doğru gider? Demek ki burada ısı bu taraftaki, ben bunu artırdığımda Le Chatelier'e göre bunu azaltmak için ters yönde gitmesi gerekecektir. O yüzden bunun egzotermik olduğuna karar verdik. Bu şekilde sonuca gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi burada diyoruz ki örnek beşe bakıyoruz. C O H iki O'ya C O iki ve H iki şeklinde dönüşüyor. Tepkimesinin bir litrelik sabit hacimli bir kapta belli bir sıcaklıkta üç mol C O. Şimdi bundan elimizde üç var. iki mol H iki O, üç mol C O iki ve iki mol H iki gazlarıyla dengededir dedi. Şu an ben buradan K C'nin kaç olduğunu bulabilirim. K C neydi? Ürünler bölü girenler. Yani üç bölü bir çarpı iki bölü bir bölü üç çarpı ikiden bu bunu bu bunu götürdüğünde elimde bir kalmış oldu. Şu an K C'yi bir buldum. Buna göre kaptan kaç mol H iki O çekilirse dengedeki H ikinin derişimi bir mol olur. Şimdi bunun şöyle bir işlemini yapalım. Bakın ne kadar çekeceğimi bilmiyorum.
Eksi x kadar çektim. Bunu çektikten sonra peki H iki O çekilirse dengedeki H ikinin bir mol olacağını söylüyor. Yani burada elimde bir mol kalmasını istiyorum. Şöyle yazsam bunu. İyice en alta yazıyor olsam. Şundan elimde bir kalsa demek ki burası bir azaldı arkadaşlar. Bu bir azaldıysa bu da bir azaldı. O zaman e, burası artış gösterecek bir kadar. Burası da artış gösterecek bir kadar. Bunu buraya dört diye indirdim. Bunu buraya üç eksi x. Bunu da buraya iki diye indirmiş olduk. Şu aradaki tepkimenin işaretini de şöyle yazalım. Şimdi kabımızın hacmi sabit olduğu için hiçbir şey değişmedi. Hepsini yine aynı şeye bölüyorum. iki bölü bir. Yani neye eşitleyeceğim? bire, K C'ye eşitleyeceğim. iki bölü bir, iki çarpı bir bölü dört çarpı üç eksi x şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. O zaman bakın şununla, şunu sadeleştirecek olsam burada iki kalır. bir eşittir çarpalım. altı, iki kere üç, altı eksi iki x. Bu iki x'i bu tarafa atsam iki x eşittir biri bu tarafa atsam beş, x eşittir iki virgül beş şeklinde bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bir inceleyin. T bir anında ve T üç anında yapılan iki tane etki var arkadaşlar burada. Şimdi örnek altıya baktığımızda x iki y ikiden iki tane x y şeklinde bir tepkimemiz var ve delta H küçük sıfır diyor. Tepkimesi dengedeyken T bir anında bir etki uygulanıyor. Sistem T iki anında yeniden dengeye geldikten sonra T üç anında başka bir etki yapılıyor. Sistem T dört anında yeniden dengeye ulaşıyor. Buna göre T bir ve T üç anındaki yapılan etkiler nedir diyor. Şimdi birinci etkiye baktığımızda T bir anında bakıyorum. Burada bir madde eklenmiş. Kim eklenmiş arkadaşlar? X iki eklenmiş. O zaman hacim artırılmasını sildim. Sıcaklık artırılmasını sildim. X iki eklemek, eklemek, eklemek olduğu için doğru dedik. Diğer etkiye baktığımda hiçbir keskin çizgi yok. Keskin çizgi yoksa bu ne derişim ne de basınç hacim değişimidir. Burada sıcaklık değişmiştir. O yüzden C şıkkındaki hacmi sildim. Şimdi ısıya baktığımda benim tepkimemde ısı egzotermik olduğu için ok işaretinin bu tarafında. Sonra sorunun devamına baktığımda x ikinin azaldığını söylüyor. x iki azalıyorsa tepkime x iki ve y iki azalırken x y artıyor. Yani tepkime bu tarafa doğru gidiyor. Bu tepkime nasıl olur da bu tarafa gider? Şimdi sıcaklık artarsa tepkime diğer yöne gidecekti. Demek ki sıcaklık azaltılıyor ki tepkime ürünlere doğru gidiyor. O yüzden bunu da sildik. Cevabımız E gelmiş oldu arkadaşlar.
Şimdi örnek yediye bakıyoruz. üç x iki y artı z'ye dönüşüyor. Tepkimesinin belli sıcaklıkta denge sabiti dört bölü yirmi yedidir diyor. Buna göre iki litrelik bir kapta sıfır virgül altı mol X ile başlatılan. Bakın başlangıçta bundan sıfır virgül altı var ve bunlardan yok. iki litre bizim için çok önemli bir sayı. Tepkime dengeye ulaştığında Z'nin derişimi kaç mol bölü litre olur? Şu an bunlardan olmadığı için buradan üç A kadar azalsa buradan iki A, buradan A kadar oluşacaktır arkadaşlar. Çizdim. Bakın altı eksi üç A, iki A ve A şeklinde olduğunu söyledik. Şimdi buna göre hepsini ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümüzde bakın iki A bölü ikinin karesi çarpı A bölü iki bölü altı eksi üç A bölü ikinin küpü diyoruz. Peki burayı şey yapacak olsak, işlemi yapacak olsak bunu neye eşitleyeceğiz? dört bölü yirmi yediye eşitleyeceğim. Bakın burada bu işlem sonucunda şu, şu ve şu ikiler birbirini götürür. Çünkü buradan kare, buradan bir tane geldi, küp oldu. Onu götürmüş oldu. iki a'nın karesini aldığımda dört a kare bir de buradan geldi küp bölü altı eksi üç a'nın küpü eşittir dört bölü yirmi yedi. Şimdi şu dört, şu dördü götürdü. Her iki tarafı da bunun sonucunda küp köke alsak. Ne gelir arkadaşlar? A bölü altı eksi üç a eşittir bir bölü üç gelir. Tamam, çarpalım. üç a eşittir altı eksi üç a. üç a'yı bu tarafa attık. altı a eşittir altıdan a eşittir bir bulduk bu şekilde. Bize neyi soruyor? Z'nin derişimini soruyor. Z'ye ne demiştik? A demiştik. A bölü iki diyeceğim derişimini sorduğu için. Yani bir bölü ikiden sıfır virgül beş sonucuna ulaşmış olduk arkadaşlar. Evet, örnek sekiz. Gerçi altta sorunun cevabı da var hani ama biz bir daha çözmeye çalışacağız. Diyor ki denge anında ileri ve geri yöndeki tepkimeler durur. Arkadaşlar denge anında tepkimenin durma diye bir şey yok. Bu yanlış. Denge sabiti sadece sıcaklığa bağlıdır. Evet, sadece sıcaklığa bağlıdır. Bu da doğru. Denge tepkimesinde hacim artarsa denge mol sayısı az olan yöne kayar. Hacim artarsa mol sayısının fazla olduğu yöne kayar. O yüzden yanlış. Cevabın Ü olması gerekecek.
Evet, örnek dokuzdayız arkadaşlar. İdeal pistonlu bir kap içerisinde tepkimesi dengededir. Dengedeki bu sisteme bir miktar neon gazı ekleniyor. Bakın, ideal pistonlu bir kap, yani hareketli pistonlu bir kabım var. Ben buraya neon gazını eklersem hacmim artar. Hacmim artarsa bu tepkime ne yöne gider arkadaşlar? Sayının fazla olduğu yana, yani girenlere doğru yol alacaktır. Denge hangi yöne kayar? Girenlere. Derişimler nasıl değişir? Şimdi otomatikmen kabımızda X ve Y'miz var. Her ikisinin de değeri ne olacak arkadaşlar? Azalma gösterecek. Çünkü hacim arttı. Sonra ne olacaktır? Azaldıktan sonra tepkime girenlere doğru gittiği için X artacak, Y bir miktar daha azalacaktır. Bu etkiye ait derişim zaman grafiğini ana hatlarıyla çiziniz. Buyurun, ana hatlarıyla da çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu soruya baktığımızda ideal pistonlu bir kapta belirli sıcaklıkta gerçekleşen tepkimesi dengedeyken sisteme bir miktar neon gazı ekleniyor. Yani piston şu noktadan yukarıya doğru çıkış gösterecek. Yani sayının fazla olduğu yöne doğru kayması gerekecektir. Sistem yeniden dengeye ulaştığında C O ikinin derişimi, C katı miktarı ve K C nasıl değişir diyor. Bir kere K C'nin değişmeyeceğini hepimiz bilmemiz gerekiyor. Yani A şıkkıyla E şıkkını burada silmiş olduk. Diğerlerine bakarsak C O ikinin derişimi. Şimdi burada hacim ne oldu arkadaşlar? Hacim arttı. Hacim arttığına göre bir kere hepsinin derişimi otomatikmen azalma gösterdi. O zaman bir, bu azalır dedik. Evet, o zaman B şıkkını da sildik. Geldik C katısı miktarı. Şimdi arkadaşlar eğer şöyle C katısını da şurada çizeyim. Şimdi bunları azalttığımızda tepkime ne, ne yapacak? Sağa doğru gidecek. Tepkime sağa doğru giderken C O'nun derişimi artar. C O iki mesela bu çizdiğim C O iki idi hatırlarsanız, bu azaldı. Şuraya bir C O çizecek olsam bu artacaktır. Şimdi burada derişim dese, miktar değil de derişim dese evet değişmez derim. Çünkü katıların derişimi burada değişmiyor. Ama miktarı dediği için ve tepkime sağa doğru gittiği için miktar olarak azalırı görmemiz gerekiyor. Değişmez tabiri yanlış geldi. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Örnek on bire bakıyoruz. X iki, Y iki, iki tane X Y ısı şeklinde dönüşüyor. Tepkimesi dengedeyken T bir ve T üç anlarında uygulanılan iki etki sonucu sistem T iki ve T dört anlarında yeni denge koşullarına ulaşıyor. Buna göre T bir T iki'deki değişim nedir diyor. Bakın birincisinde X ikiyi ne yapmış? Azaltmış. O zaman X iki çekmek diyeceğiz. Eklemek olmaz.
Yani B ve C şıklarını sildik. Diğerinde yine T üç anında bakıyorum. Hiçbir net değişim yok. Net değişim yoksa mesela hacim değişimini buradan silerim. Peki ne olmuş? Burada ısı ne tarafta arkadaşlar? Ürünlerde. Peki benim X Y değerim ne oluyor? Artıyor. X Y artıyorsa tepkime bu yöne doğru geliyor. Buraya gelmesi için bu sıcaklığın ne olması lazım? Azalması gerekecektir. Bundan dolayı cevabım D şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. İki tane N O C L, iki tane N O ve C L iki gazı şeklinde bir dönüşüm gösteriyor. Tepkimesi belli bir sıcaklıkta dengededir. Dengedeki sisteme işlemlerden hangileri ayrı ayrı uygulanırsa denge yön, ürünler yönüne yani bu tarafa doğru kaymamızı istiyor. N O eklersem bakın bunu eklediğim anda tepkime sola doğru gidecektir. O yüzden birincisi olmaz. Hacim artarsa hacimi artırmak demek sayının çok olduğu yöne doğru gitmek. Bakın burada iki kişi var. Burası üç kişi. Evet, hacim artarsa bu tarafa doğru gider. Yani ürünlere doğrudur. Doğru. N O C L eklemek. Evet, girenlerdeki bir madde eklersem tepkime yine sağa doğru gidecektir. O zaman bu da olur. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi bir çözmeye çalışalım arkadaşlar. Kapalı bir kapta gerçekleşen H iki artı I iki katısından iki tane H I ve egzotermik bir tepkime olarak görüyoruz. Tepkime dengedeyken yapılan bir işlem sonucu H ikinin derişimi azalmaktadır. Buna göre yapılan etki hangileri olabilir diyor. Ortamdan H iki çekmek. Evet bakın bu tarz bir etkide ortamdan H iki çekersem tepkime H iki yönüne gider, artar ama başlangıca göre azalmış oldu. Birincisi olacaktır. Sıcaklığı artırırsam tepkime sola doğru gider, yani H ikiyi artırır. O yüzden ikincisini komple silmiş olduk. Ortamdan iyot katısı çekmek, yani ortamdan katı çekmek ya da eklemek herhangi bir etki yapmayacaktır. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız yalnız bir gelmiş oldu arkadaşlar. Diyor ki kapalı bir kapta belli bir sıcaklıkta gerçekleşen kalsiyum karbonat katısının kalsiyum oksit ve karbondioksite parçalanma tepkimesi dengededir. Dengedeki bu sistemin sıcaklığı artırılıyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi sıcaklığı artırıldığı anda tepkimenin sağa doğru gideceğini bilmemiz lazım. K C değeri azalır. Bir kere K C değeri arkadaşlar sağa doğru giden bir tepkimede artması lazım. Kafadan yanlışı verdi. Kaptaki toplam basınç artar çünkü C O iki artacak. Kalsiyum karbonatın ayrışma yüzdesi artar çünkü tepkime sağa doğru gidiyor, ürünlere doğru. Kalsiyum oksit miktarı artar. Evet, onu oluşturuyoruz. Denge ürünler yönüne net bir değişim gösterir. Evet, ürünler yönünde net bir değişim gösterir. Doğru. Bundan dolayı cevabımız A gelmiş oldu arkadaşlar.
Ee, dördüncü soruya baktığımızda H iki C O ikiden H iki O ve C O'ya dönüşüyor. Tepkimemizde endotermik bir tepkime. Kapalı bir kapta belirli bir sıcaklıkta dengede bulunan sisteme yapılan etkiler sonucunda hangisinin karşısında verilen tepki gerçekleşmez diyor bakın. H iki eklersek, H iki eklersem tepkime sağa gider, H iki O'nun derişimi artar. Bu olur. Sıcaklığı artırmak. Sıcaklığı artırırsam tepkime sağa gider, K C artar. Evet, ürünler arttığı için artacaktır. Hacmi artırmak. Hacim artarsa bu tepkime ne sağa ne sola gidecektir. H ikinin derişimi azalır. Evet, hacmi artırırsam azalacaktır. O yüzden tamam, açtım, şimdi içeri kaç. C O çekmek diyor. C O'yu çektiğim anda tepkime sağa doğru gider. C O ikinin derişimi azalır. Evet, C O iki bu tarafta olduğu için ve tepkime bu tarafa doğru gittiği için azalma gösterecektir. Bu da doğru geldi. Sıcaklığı azaltırsak arkadaşlar tepkime sola doğru gider. Tepkime sola doğru giderse H ikinin derişimi azalır. Hayır, tepkime sola doğru giderse girenlerin derişiminin artırmamız gerekecektir. O yüzden bu yanlış. Cevabımız da E gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi C, beşinci soruda C O artı C L ikiden C O C L iki oluşuyor. Tepkimesinin belli bir sıcaklıkta denge sabiti K C eşittir on altıdır. Aynı sıcaklıkta sıfır virgül beş mol bundan olduğunu C O, iki mol C L iki ve dört mol de bu gazları iki litrelik kapta konuluyor dedi. Buna göre hangisi yanlıştır? İlk önce bir tepkime dengede mi değil mi bakalım. Yalancı Q'yu buluyorum. dört bölü iki. Hepsini ikiye böleceğim arkadaşlar. iki bölü. Bakın sıfır virgül beş bölü iki demek ne demek? bir bölü dört çarpı iki bölü ikiden bir. Buradan yukarıya çevirsen sekiz. dört kere iki sekiz gelmiş oldu. Yani benim bulduğum Q değeri K C değerinden nedir? Küçük. Küçükse bu tepkimenin ürünlere doğru gitmesi lazım. Sistem dengededir. Yanlış. Sistemin dengeye ulaşması için ürünler yönüne net bir değişim olmalı. Evet, doğru. Dengede C O C L ikinin derişimi iki mol bölü litre olur. Şimdi dengede C O C L'nin iki ikiden büyük olması lazım arkadaşlar. Çünkü dört bölü ikiden zaten şu anda derişimi iki. E, tepkime ürünlere gittiğinde ikiden büyük bir rakam olması gerekiyor. O yüzden bu da yanlış geldi. Bence cevap D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde dengeyi çözmüş olduk. Kendinize dikkat edin. Çalışmalarınızı artırın.